Şimdi tabii temel bir prensip vardır. Hayatın içerisinde yaşanmış olan hiçbir şey yaşanmamış olarak kabul edilemez. Aslında beyaz sayfalar açmak diye bir şey olduğuna da çok kanaat getirmiyorum. Hayat öyle bir şey ki herkesin kendine ait bir kasesi var. Bu kasenin içerisine her gün, her saat, her dakika, her an bir şeyler koyuyoruz. Önemli olan kendi geçmişimizdeki olumsuzlukları çocuklarımızın geleceğine taşımamaktır. Bu aşamada bizim çocuklarımız için verecek olduğumuz kararlar onların hayatını, bütün bir hayatını etkileyecek. Nasıl ki daha önce bizim büyüklerimizin vermiş olduğu kararlar bizim bugünkü hayatımızı etkilediği gibi. Biz anne baba olarak çocuklarımızla sağlıklı bir empati kurmalı ve onlara yardımcı olmalıyız. Evet, bu konuda ben bu gençler evlensinler demiyorum ama evlenmesinler de demiyorum. Burada karar verirken çocuklarımızın duygularını, düşüncelerini ve bundan sonraki hayatlarında bu yaşantılarından nasıl etkileneceklerini herhalde en iyi sizler anlayabilirsiniz. Öncelikle Cemil Bey ile ilgili değerlendirmem. Cemil Bey tabii ki bizim başkalarına yardım eden, yardım etmekten hoşlanan, mutluluğunu, kendi mutluluğunu baş sevdiklerinin mutluluğuna katkıda bulunmaya e, bağlamış olan bir insan. Bu nedenle bir tarafta sevdiği insan, bir tarafta elbette ki en az onun kadar sevdiği annesi ve babası. Hepsini birlikte mutlu edemezse Cemil Bey'in bu hayatta mutlu olması çok mümkün değildir. Diğer taraftan da baktığımız zaman İnci Hanım'ın kişilik yapısına, onu da biz hani özgün, kendine özel, romantik bir kişilik yapısı var diyebiliriz. Dolayısıyla da daha önce üniversite yıllarında tanıştığı, sevdiği, gönül verdiği, onunla birlikte görüşüp kendisinin yanında huzurlu ve mutlu hissettiği ve bundan dolayı da ona güvendiği, inandığı bir insanla evlilik yapmayı kendisine adeta bir vefa borcu olarak görüyor olabilir. Bunu yapmazsa kendisini hayatı boyunca affetmeyebilir. Zaten kişilik yapısı olarak hüzünlü ve melankolik bir yapıda. Anne ve babalar, kendi çocuklarını çok sevdiklerine inanıyorum. İnsan sevdiğinin sevdiğini de sever, sevdiğinin hatırına. Ailecek görüşme konusunu İnci Hanım'ın babasının, Cemil Bey'in de annesinin kabullenebileceğini çok zannetmiyorum. Bunu da gayet doğal karşılıyorum. Ama şunu diyebilirler. Hem çocuklarımın yanında yer alıyorum ama ailecek biz görüşmek istemiyoruz.
Eğer gençler bunu kabul edebilirlerse bu hayat mücadelesinde hep bir yanlarını eksik, bir kenarlarını noksan görerek bu hayata devam etmeyi göze alabilirlerse ve bu şekilde yaşamayı kabullenirlerse hazır bulunuşluk çok önemli olduğu için umuyorum ki bunun da üstesinden gelebilirler. Ama çok da kolay bir durum olduğu kanaatini taşımıyorum. Umarım herkes için hayırlısı olur ama her şeyi konuşarak çözmemiz gerektiğini düşünüyorum.